Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Bahçedeyiz. Kuşların yanında. 31 Mayıs 2025 Cumartesi gününden soğuk bir Ankara sabahından hava kapalı. Herkese merhaba. Yavrular uçurmaya geldik. Saat 6.30. Keyifli seyirler diliyorum şimdiden. Arkadaşlar videoya başlamadan önce şu şekilde Bursa'da Murat Bey var. Murat Baykal. Bu şekilde kuşlara isimlik yaptırdık. Künye. Yavrularımıza takacağız birazdan. Daha önce de yaptırmıştım. Krom bilezik yavrulara. Şimdi kümesi açalım. Yavruları tek tek çıkarayım. Uçuracağımız yavruları göstereyim arkadaşlar. Evet kuşçu camiası. Bu 6 tane yavruyu uçuruyoruz. 4 tane dumanlı hediye geldi bize. 2 tanesi Emrah abiden, ikisi de çekici, araba çekiciliği yapan Yakup kardeşimizden geldi. Babam getirdi 2 tane dumanlıyı. Dumanlı kirliler Emrah abinin, düz dumanlılar da Yakup kardeşimizin. Arap zaten bizim. Beyaz da yakalama. Bir çocuk yakalamış, kahvede babama hediye etmiş. O da getirdi sağ olsun. Bunları şimdi uçuracağız arkadaşlar. Ya Allah bismillah. Hadi bakayım. Şuradan dışarıdan çekelim arkadaşlar yavruların uçuşlarını. Bu ne la? Hemen çatıya kondunuz. Çakallar.
Burada bozların yavruları var arkadaşlar. Onlara şu künyeleri takacağız. Ne yaptınız bebekler? Evet dostlar. Dur la dur la. Bakın şu şekilde ayaklarına künyemizi taktık bebekken. Bebek. Bu bebekte de var. Dur kızım dur. Aha bak, gördünüz mü arkadaşlar? Böyle bebekken ayaklarına takıyoruz markamızı. Bıcık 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 gelin bakalım. Tamam tamam, kızmayın kızmayın. Gelin bakayım, yatın. Yatın orada hadi. <laughs> Arap. Kızım sen de yumurtlayacak mısın? Şuradaki bebeklerin sağlık durumlarına bakalım. Gelin bakalım bebekler. Buradaki yavruya da taktık arkadaşlar künyeyi. Biri küçük, biri büyük. Bu yavruların yumurta kaydırması yaptığımız için bu yavrunun biri büyük, biri küçük. Şöyle bir sabitlesin. Bakın bunun da ayağına nerede? Bakın sarı sarı künye taktık. Net göründü mü? Şu şekilde. Sağ ayağında. Bütün kuşların sağ ayaklarına takıyorum genelde. Haydi bakalım bebekler. Doğru yerinize. Sağlıklı bir şekilde inşallah büyüyüp adam olun, kuş olun.
Arap seni uçuralım mı oğlum? Bu çakallar uçmadı az önce. Bir kalk da uç hadi. Kalk yürü. Yürü git. Yürü. Yürü oğlum. Hadi git. Hadi git. Git de uç. Hava soğuk. Sanki kıştan kalma bir hava var. Ne yaptın büyük oğlan? Gel oğlum. Gel Arap. Gel aslanım gel. Gel. Yavruları yeni yeni kovalıyoruz arkadaşlar. Koca oğlan. Koçum benim be.